Bugün sabah çıktım. Otelimle Louvre yakın aslına bakarsanız. 20-25 dakikalık yürüme mesafesinde yürüdüm. Türk rehberim Benan Hanım aradı. Louvre'da grev var. 9 randevular bile alınmadı ki benim randevum 11'deydi. Şimdi geldim ama ne zaman gireceğim ve ne zaman çıkacağım? İşte onların hepsi aksadı. Ve Paris beni grevleriyle karşıladı. Şaşırdım mı? Şaşırmadım. Çünkü Paris her şeye karşıdır. Burada <laughs> en büyük grevler, en büyük isyanların çıktığı şehirdeyiz sonuç olarak. Müze çalışanları grev yapıyor olabilir yani. Çok da şaşırmadığımı söylemeliyim. Yürüyorum. İçeriye girince bakacağım yine. Görüşürüz. Arkadaşlar Mari tabletlerini yeni anlattım size. Ve oradan bir eserle sizi selamlayayım istedim Louvre Müzesi'nden. Evet arkadaşlar, burası hep Mari eserleri. Şöyle bir dolanayım size. Mari'den gelenleri hep böyle kısacık videolar olarak size vereyim. Akatların eserlerini de şöyle bir göstermek istiyorum size. Şurayı da bir es geçmeyelim. Akatlardan dönüyoruz. Yine Akatlar. Bugün enteresan bir şekilde Babil Asur bölümü kapanmış. Müzelerde biliyorsunuz bu iş hep oluyor. İran eserleri arkadaşlar. Şu yukarıda gördüğümüz üzere 2700 ile 2340 arasında milattan önce tabii ki Akropol'den çıkarıldığı tel. Tel de Akropol diye yazıyor. Demek ki oradan çıkanlar. Şuralarda da zannedersem yine seramikler, kapkacaklar. Gördüğünüz gibi hani bıçaklar, mızrak uçları.
Her müzede gördüğümüz olaylar burada da söz konusu. Kandiller ve şunlar tabii çok güzeldir. Mühür açılımlar. Bakın yanlarında mühür, onun yanında da açılımı var. Artık ne aldı ne sattı hangi tüccar, onlar da ayrı mevzular. Yine süslemeler, bezekler gördüğünüz üzere eserlerine bir bakalım. Bu aslanları her yerde görebiliriz biliyorsunuz. Şu oturan. Bunu da şöyle bir görelim. Yine karışık hayvanlar. Bakın bu karışık görünmüyor ama üstteki yine kanatlı, yine grifonlar, yine kentaurları karşımızda görüyoruz. İnanılmaz, yine Sus'tan gelme muhteşem duvar süslemeleri. Birinci Darius'a ait, yani 500'lü yıllar diyelim, 520'lerden devam ediyor. Bakın inanılmaz, çok da gerçekçi, çok da güzel işlenmiş. Gözlere falan da bakar mısınız? Çok da güzel işlenmiş. Şu şekilde size. Ve şurada tamamen karışık bir üst tarafta bakın. Grifonun atası galiba bu da. Hani şey diyemeyeceğim. Grifon da arkadaşlar doğudan gelmiş. Bu <laughs> durum onu gösteriyor. Sus'tan 500'lerde gelmiş. Grifon hani Kelt mitolojisinin baş kahramanlarından birinin aslında karışık yaratık aslında ama o başındaki tek boynuzuyla yine o karışık yaratıkların içerisinde Grifon'u da görüyoruz. Bu müzesinin en eski eseri olduğu söyleniyor arkadaşlar. Yine bizim şey gibi değil yani Göbeklitepe'deki oğlan gibi değil ama milattan önce 7000'ler, yani günümüzden 9000 yıl öncesine ait bir eser, elle yapılmış olduğu söyleniyor. Ayaklar, eller, çamurlar, <laughs> gerçekten ilginç bir görüntüsü var. Şöyle de bir gözüne falan da bakan, bakın ağzı, burnu, gözleri belirgin bir şekilde yapılmış ve sanki adeta size bakıyor. Her ne kadar Mona Lisa gibi olmasa da gerçekten sizi takip ediyor. Bakın aşağı alıyorum, aşağıdan bakıyor. Ortaya alıyorum, ortadan bakıyor, yukarıya alıyorum, yine bana bakıyor. Sanki canlanıp böyle gelecekmiş gibi. İlginç bir hissiyat verdi bana. Şimdi Google Translate amcadan faydalandım çünkü İngilizce bir anlatım yok. Böyle bilinmez bir dönen bir şeyle toparlandığı, daha sonra elle düzeltildiği, başının yapıldığı ve o başın üzerinde bir peruk yerleştirmek üzere yapıldığını şu aşağıdaki şu açıklamalarda yazıyor. İlginç bir şekilde dediğim gibi gözleri de daima sizi takip ediyor. Bence Mona Lisa'dan çok daha ilginç. Gelenler mutlaka görsünler. Ugarit. Hani Mari'yi anlattım.
Ebla'yı anlattım. Ugarit aslında Levant bölgesinin en önemli yine ticari kentlerinden bir tanesi. Oradan gelme bir stel önündeyim arkadaşlar. Şöyle stelin genel görüntüsünü de göstereyim size. Bunlarla ilgili anlatımları daha sonra çekeceğim video ile yapacağım. İlginç olacağını da düşünüyorum. Evet, yine süsten kraliçenin aslında heykeli görüyorsunuz. Ellerine falan da şöyle bir yakın bakalım. Süslemelerine ve tabii başı bir şekilde kopmuş. Çok güzel yapım, çok güzel bir işçilik var. Metal gibi görüyorum ama değil mi emin değilim.
Kendisine Tuileries Sarayı'nı yaptıracak tam aşağıya. Sonra bunları birleştirmek için büyük galeriyi 4. Henry yaptıracak 17. yüzyılın başlarında. Sonrasında ilerliyoruz zaman dilimi içerisinde. 14. Louis'nin yaptırmış olduğu bölümleri görüyorsunuz. Sağ tarafa ve sol tarafa ilaveler yapıyor ve Versay'a taşınıyor 14. Louis. Sonrasında 1789 ihtilalinin katkısı olmuyor fakat ihtilalden sonra müzeye çevrilecek. 1. Napolyon'un yaptırmış olduğu bölümü görüyorsunuz. Sol tarafta ve ortada zafer takı, o da 1. Napolyon. Ve sonrasında 3. Napolyon'un yaptırdığı bölümleri göreceksiniz. Bakın ortalara yaptırılan bölümler 3. Napolyon'dur. Ve Catherine de Medicis'in yaptırmış olduğu Tuileries Sarayı'nın ortadan kalktığını görüyorsunuz. Evet, çünkü bir ayaklanma olacak 1871 yılında ve halk orayı yakacak, yıkacak ve sonrasında da tadilat etmeyecekler ve yapmayacaklar ve tamamen ortadan kalkacak.
Bu kadar. Evet, burada Fransa'daki Türk rehberim Benan, şahane bir rehber arkadaşlar. Tavsiye ederim gelecek olanlara. Louvre'u tam anlamıyla gezmek istiyorsanız Benan Hanım'la gezin derim. İsteyenler bana ulaşabilir ama yine Instagram'da etiketleyeceğim size. Bunun ilk bölümü arkadaşlar. Bu bir kale duvarları gördüğünüz üzere. Kuleleri kale duvarlarıyla beraber ilk bölümden şu anda yürüyoruz, devam ediyoruz. Sonra bir daha anlatacağım. Mısır'ın kayıkçıları diyelim artık. Kölelik sistemi devam ediyor. Gördüğünüz üzere muhtemelen kayıkları çeken köleleri maket halinde yapmışlar. Bu şekilde görmek mümkün. Rosetta taşını görüyoruz. Rosetta taşının kaderi hiç değişmiyor. Her zamanki gibi İngiliz-Fransız çekişmesi. Fransızlar buluyorlar.
Ama İngilizler olaya el koyuyor, onları kovalıyorlar. Ve hani Rosetta taşının gerçeğini British'e götürüyorlar, tahmin edersiniz. Burada Fransızlar Louvre için şu gördüğünüz şeyi yapıyorlar. Burada da Rosetta taşının açılımı. Bir taraf biliyorsunuz demotik oranın yazısı, biliyorsunuz buranın yerel yazısı. Diğer tarafta Mısırca hieroglif var, diğer tarafta da Grekçe var. O nedenle çok rahat görülebiliyor. Ve şurada gördüğünüzde bakın kaset içerisinde, kartuş içerisinde de yazılar da bunun önemli kişilere ait olduğunu bize gösteriyor. Geldik Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın Fransızlara hediye ettiği dikili taşın önüne. Bunu biliyorsunuz, bu normalde Concorde Meydanı'nda. Burada bir onun görüntüsünü gösteriyorum ama bunu niye çekiyorum esas? Bunu şunun için çekiyorum. Dikili taşın normalde altındaki oturduğu taban bu. Ama gördüğünüz gibi ahlaka mugayir noktalar olduğu için her zamanki gibi sadece bizde değil tutuculuk, yani Fransızlarda da var. Bu tabanı, bu oturduğu bölümü istememişler. O nedenle başka bir tabanlık yapılmış ve bu şu anda Louvre Müzesi'nde bu tabanlık, bu kaide, artık ne derseniz, yani dikili taşın oturmuş olduğu bu bölüm burada sergileniyor. Ve ama dikili taşın kendisini biz Concorde Meydanı'nda, belki ben de giderim o tarafa doğru. Gidersem yine çeker gösteririm. Ama geçmişten de bende var ama onun fotoğrafları bulabilir miyim çok emin değilim. El Ahmar yakınlarında Nil Deltası'nın batı kısmındaki bir heykelinin bulunduğu bir yapı. Bunun bir de kapısı varmış ama kapısı şu anda yok. Bu şekilde çıkartmışlar ve Louvre Müzesi'nde şu anda sergileniyor. Heykelin aynı yerde, aynı benzer bir mezar yapısının içerisinde Isis heykelinin sergilendiği kısmı da bu şekilde görüyoruz. Yine tabii heykel yok ortada ama içinde bulunduğu yapıyı buraya taşımışlar. Yan tarafına da şöyle bir bakalım. Yine yüksek alçak kabartmalarla anlatımlar söz konusu. Mitolojisini anlatırken hani derim ya, tapınaklarda Naos, Pronaos ve Sella bölümleri vardır. Buralara işte o Sella bölümüne daha çok bir heykel konulur. Ama o Naos bölümünde de böyle bir yiyeceklerin, içeceklerin Tanrı'ya sunulduğu bölüm vardır diye anlatırım. İşte burası öyle bir yer. Şu gördüğünüz kapı, şuradaki öndeki kısım, süslü olan kısım tahtadan yapılmış bir kapısı var. Bu kapıyı da açıyorlar. Rahipler ona getirilen yiyecekleri, içecekleri, sunuları ona sunuyorlar biliyorsunuz. Ona sunuyorlar. Hani o yesin, içsin, kahvaltısını yapsın ya da işte akşam yemeğini yesin gibi ona ikramlarda bulunuyorlar.
Daha sonrasında da biliyorsunuz hani o Sella'nın bulunduğu heykelin oraya da bir takım rahipler ritüeller yapıyorlar. İşte o sunu yapılan yerin iç kısımlarında da bunları görebiliyor. Bu kısmı da orada görebiliyoruz. İlginç bir şekilde bunu görmek benim için de ilginç oldu doğrusu. Dedim ya sizlere hani bir tören kayıklarına tanrıları, tanrıçaları bindirirler. Sonra oradan şey yaparlar hani yolda onları gezdirirler. Halk dileklerini diler, durdurur, onlardan cevaplar bekler. İşte öyle bir tören kayığı örneği görüyoruz yine orijinal. Bu gerçekten çok güzel oldu. Ben de görmüş oldum. Muhteşem. Evet, bir dileğiniz, bir soracağınız bir şey varsa şimdi sorun ya da hiç sormayın. Öyle diyebilirim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Mısır bölümünün en etkileyici eseri. 3. Ramses'in sarkofajı diyeyim. Sarkofajın aslında bir anlamı et yiyici anlamına geliyor. Yani lahit, bildiğimiz lahitler. Bildiğimiz lahitler. Osiris ve şeyden ve 3. Ramses'ten, aslında 3. Ramses'e ait olan bölümler bunlar. Şu şekilde size gösterebilirim. Evet, şöyle. Baştan sona bir dolaştırdım. Kim bilir üzerinde neler yazıyor ama şu anda burası gördüğünüz üzere öyle bir kalabalık ki uzun uzun bakmak, uzun uzun durmak bir yerde pek mümkün olmuyor. Ama muhteşem. Neftis böyle ellerini kaldırmış, Osiris için ağlıyor ve dikkat edin Osiris'e doğru yönelmiş ve Osiris'i görüyoruz şimdi. Osiris burada. Şöyle size göstereyim. Baş şekillerine, başın üzerinde duranlara, sakal kısmına, elinde tuttuklarına lütfen dikkat edin. Ve ondan sonra geliyoruz. Tekrar dönüyorum. Isis'i gösteriyorum. Yine aynı Isis de Osiris için ağlıyor. Muhtemelen Set onu parçalamış. İşte öbür dünyaya gidecek artık. Muhtemelen bu hikaye için ağlanıyor. Bunu merak edenler benim bu konuyla ilgili videom var. Lütfen izlesinler. Bu Arkeoloji Müzesi'nde de göreceğimiz antropomorf yapılar aslında Louvre Müzesi'nde de çok sayıda karşımıza çıkıyor. Benzerlerini Klazomenai rahiplerinde İstanbul'da göreceğiz ama bizdekiler çok daha renkli ve sanatkârane diyebilirim. Buraya kadar gelmişken bir mumya görmeden olmazdı. Çok eski olmayan bir mumya görüyoruz. Çocukların muhteşem bir öğretmenleri var. Ve hepsi deminden beri bizimle beraber yorulmadan, sıkılmadan dinliyorlar ve izliyorlar.
Ah, çok tatlı bir öğretmen. Bergama'dan çıkartılmış bir eser. Şöyle bir görün. Muhteşem bir vazo. Milattan önce 200'lere ait. Bergama'dan alınmış ve hani sağlam götürülmüş. Bakar mısınız? Muhteşem bir eser. Tahmin ettiğiniz gibi Yunan eserleri bölümüne geldik. Bakın burada da yine bir tanrılar ve tanrıçalar salonu var. İşte Athena ile başlıyoruz, görüyorsunuz. Evet. Zaten tiplerinden kimin kim olduğu da belli oluyor. Atribülerinden de belli oluyor. Şöyle ben size göstereyim. Uzun uzun anlatmayacağım. Şuna da bir bakın. Yine hani Athena'dan bir görüntü diye devam edeyim. Evet, şuraya da bir gösterelim. Evet, görüyorsunuz. Bütün atribülerini tanımaya çalışınız diyorum ben size. Biliyorsunuz zaten hani arkeoloji müzesini gezerken de bunları kendi atribüleriyle birlikte görüyoruz. Bakın. Böyle yapmışlar. Benim yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Ben bir kapama veya sansür uygulayamayacağım. Öyle bir haller. Gördüğünüz üzere tanrılar ve tanrıçalar hep buradalar. Evet, Milo Afrodit'i orijinal. Diğerleri gibi bir Roma kopyası olarak karşımıza çıkmıyor Milo Afrodit'i burada. Orijinal ve hani Osmanlı toprağı o dönemde küçük paralara satın alınıyor. Ve şu anda Louvre'da, dünyada gördüğünüz üzere bu Afrodit'i görmeye buraya geliyor diyeceğim. Siz benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tabii onun Milo Afrodit'i olduğunu nereden anlıyorlar? Bakın arkadaşlar, Afrodit'in elmasını bilirsiniz. Hani bir elmayı elle geçiriyorlar ya, Afrodit elmayı kazanıyor işte. Aynı noktada, Milo Afrodit'in bulunduğu noktada bu eli de buluyorlar. Bu eli bulduklarında onun Afrodit olduğunu anlıyorlar yapı olarak da. Bakın şöyle detaylı göstereyim ortasına eli ve bu ispatlıyor aslında o Milo Afrodit'in Afrodit olduğunu. Çok enteresan oldu. Bu elmayı görmek de benim için çok enteresan oldu. Mitolojiler <laughs> böyle baktıkça gerçek oluyor. Harika. Evet, gördüğünüz gibi yani hani Afrodit'in elinde elmasıyla olan bir Roma kopyasında bu şekilde görüyoruz.
Şu anda orijinal saraydayım. Birinci François'ın, Kanuni Sultan Süleyman'ın da yakın olduğu imparatorun sarayındayım. 16. yüzyılda yapılmış. Burası bir balo salonu olarak yapılmış. Bakın şurada gördüğünüz kısım orkestra kısmı. Burada sazlar çalınıyor. Bu bulunduğumuz bölümde de tabii ki hayal edin şöyle bir muhteşem danslar yapılıyor burada. Yine tabii Tanrı Tanrıça heykelleriyle şu anda süslenmiş durumda. Baktığımız zaman birçok hani karyatitleri de görüyoruz. Buranın karyatitleri de biliyorsunuz buranın meşhur mimarı aslında bu karyatitleri yapıyor. Karyatitler bir İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde de görüyoruz bu karyatitleri. Tabii Yunan Panteonu'nda da görüyoruz karyatitleri. Böyle ilginç bir salondayız. Burada hikaye çok ama bu şekilde ben size göstermiş olayım. İtalya'dan gelmiş bir muhteşem bahçe kapısı. Bir şey demiyorum size. Sadece ihtişamı görün diyorum şöyle bir.